Arkadaşlar, sütçümüz geldi. Bizim sütçüyle kedimizin aşkını ben sizlerle paylaşmak istedim. Buyurun hep birlikte izleyelim. Hoş geldin.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hamdolsun vallahi. Aynı sistem devam işte toplamaya.
Kolay gelsin. Kolaylık olur. Senin kedin nerede?
Kedim gelmedi daha.
Mutlaka gelir. Sen kedini bir çağırsana. Bakın herkes orada duruyor. Sütçü sütü alınca onlar da kalan sütü içerler diye. Onlara verdiğimiz halde ama nedense oraya alıştıkları için orasından daha ayrı bir tad alıyorlar. İlla da orada içmek istiyorlar. Kuyrukları nasıl sallıyorlar. Bakın. <laughs> İşte böyle oluyor. Çeşmede içiyor.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ayrılmıyor değil mi?
Evet. Hadi in aşağı. Aferin. Geleceksin. Geleceksin. He?
Bakın kapta da verdim ama mamaları da var. Aha benim papim yiyecek galiba. Yok bak mama yemiyorlar. Mamadan bıkmışlar yiye yiye. Ama böyle akan sütü seviyorlar.
Oğlum dur bir dakika ya. Allah'ım ya Rabbim bırak da. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi yeter. Yeter değil mi? Geleceğim. Atla. Ah aslanım benim ya.
<laughs> Çok güzel alıştırmışsın.
Oh.
Ayrılmıyor bile. Sütçü gidene kadar böyle yapışıyor.
Hadi hadi. Hadi. Gel hadi gel. Gel. Aslanım benim.
<laughs> Değerli arkadaşlar, bakın şunun güzeline.
Gitmeyin.
Ne kadar güzel, ne kadar kabarık bir tüyü var. O kadar da evcil. Ah canım benim. Gel. Gel seveyim seni. Gel, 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 gel. Değerli arkadaşlar, buraya kadar videomu izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Papim. Papim ne arıyor orada? Ne arıyor orada?